Nasıl giriş yapacağımı bilmediğim için giriş yapmıyorum. Ee, bugün sizlerle şey yapacağız. Sal yapacağız. Bu benim ilk videom olduğu için birazcık heyecanlanacağım. Bir de e, salı size hızlandırma bug'ını söyleyeceğim. Şu anda ne kadar sürer bilmiyorum ama e, ahşap sal yapacağız ve onunla birazcık kasılacağız. Yeni bir seri bu. Zaten ilk videom. Bir de zor bir yerde doğdum. Sıkıntıdayız biraz. La kamp ateşime dalıyor. Yıktı. O benim tek eşyamdı. Biraz daha sakin bir bölgeye gitmeliyiz. Yukarıda terzi, sağda Spino var. Zaten buradan çok şey yapabileceğimizi sanmıyorum. Rahat malzeme kasabileceğimizi. Burada da kompi var. Şuraya çıkıp ne yap ne yapacağımıza bakalım. Şimdi a iki kere yaptım. Neyse, lazım olacak zaten. iki yüz elli odun, yüz yirmi beş lif ve yetmiş beş deri. Sonra bir de size hiçbir malzeme olmadan yelken tüyü almayı göstereceğim. Hani dodo tüyü, antik kehribar sallayın bunları. Bunlara gerek olmadan yapıyorsunuz zaten. Ee, yüz yirmi beş lif ve yetmiş beş deri. Tamam. Birazcık da hastayım. Özür dilerim hasta olduğum için. Bir de en son Haziran'da falan ciddi oynamıştım böyle yarım saat falan Ark'ı. O yüzden çok kontrolleri unuttum. Ama bilgilerin çoğu hala aklımda. Eyvah Raptor. Bakın koşamıyorum bile düz. Ama neyse ki bayağı leveli hıza verdim. Bayağı hızlı gidiyoruz. Ölmemek için o da. Bu arada e, save'imi kolay yaptım çünkü zaten bu seride amacım böyle altı yüz yetmiş bin level hayvan yapıp size hava atmak değil. Amacım size bilgiler öğretmek. Havayı sonra atarız.
Ee, sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Yani sizin yorumlarınız bu serinin nasıl gideceğini belirleyecek. Hatta beğenmezseniz başka seriye de geçerim, Brutal'e de geçerim, Hard'a da geçerim. Siz nasıl isterseniz öyle olacak. Umarım ilk videodan birkaç kişi gelir de yani ne yapacağımdan habersiz olarak video çekmek çok kötü bir his. iki yüz elli odun. Bir de ben konuşma özürlüsüyüm. Hep böyle duraksıyorum falan. iki yüz elli odunu toplamak için bayağı bir uğraşmamız gerekecek. Hem de taş baltayla. Ama en sıkıntı olan şey deri toplamak. Zaten kaç deri çıkar ki Parasaurus kesmemiz lazım. Şurada bir dodo görüyorum. Onun yanında timsah var. Şimdi o zaman şey yaptığımıza göre size timsah bayıltmayı göstereyim mi? Tamam. Videonun içinde ekstra içerik olsun. Ben sopayla timsah bayıltabiliyorum. Size de bu taktiği göstereyim. Siz de ilk başınızda eğer easy oynuyorsanız, easy oynuyorsanız yapın. Timsahı kolayca bayıltabiliyorsunuz. Ben evcilleştirmeyeceğim. Umarım yüksek levelli. Tamam, yedi level. Böyle arkasına arkasına gidiyorsunuz. Timsah size vuramıyor. La dur. Birkaç az A Quetz. Burası zaten Quetz spam yeri. Suya gitmeyin. Su zaten onun avantajlı olduğu yer. Ya da direkt sapanla bayıltabiliyorsunuz zaten. Bakın benim o kadar kötü oynamama rağmen o. Ben bile şu anda bayağı avantajlı konumdayım. O kadar da kötü oynuyorum yani. Büyük ihtimalle birkaç kere öleceğiz. A- ama ölmeyi... Aa, kaçıyor. Dur, Mega Pirana olduğu yerden uzaklaşalım biz de. Dedim size yani timsahı böyle bu şekilde çok kolay bir şekilde bayıltabiliyorsunuz. Sonra Raptor gelip sizin timsahınızı yiyebilir. Bana bir şey mi saldırıyor hala? Bir vurabilirsem artık şu reise. Beni geri atıyor.
Uçacak büyük ihtimal dedim. La raptorlar yedi. Ben oraya gitmem ki. La yeme. Yedi. Raptor yedi vallahi. Vallahi yedi ya. O kadar da timsah bayılttık. Arkadaşlar yani siz raptor olduğu yerde yapmayın. Raptor'dan uzak olsanız bile timsahınız uçup raptorun yanına gidiyor, merak etmeyin. Siz dodo kesin. Ama en azından bu bilgi de beyninizin bir kenarında dursun. Sınavlarda hatırlarsınız. Size sorun çıkarır. Tamam. Bunu da bayalım hemen. Hayatımda da hiç neredeyse kolay sör-, kolay save oynamadığım için ne iyi ne kötü hiç bilmiyorum. Ve gece oluyor. Uyumamız gerekiyor. Ama ben, ben buna deri harcamayı hiç istemediğim için uyumayıp şey yapacağım. Hemen size göstereceğim. Eğer video çok uzun olmazsa birazcık da kasılmaya da oynarız. Spino. Merhaba. Yani burada kesebileceğim bir şey arıyorum. Dilo var da on kişi dalmalarından korkuyorum. Neyse ya dal. Çat. Umarım arkamdan bir Dilo gelmez. La Dodo bile daha çok deri çıkarıyordu. Dur, iki tane lif lazım. Onu da hemen kasalım. Hadi tamam, üç. Ben buradan Dodo'ya gitmeyeceğim. Raptor var <laughs> orada. La geliyor. Vallahi geliyor. Raptorlar korkulu rüyanızdır arkadaşlar. Ben kabusumda raptor görüp uyanıyorum. Yani diğer korku karakterleri hikaye. Bir de gece oldu. La bak, psikopat oraya kadar takip etmiş de.
Uzattım bu kısmı. Arkadaşlar şükür teknemizi o tamamlayamadık şükür. Tamam. Teknemizi tamamladık arkadaşlar. Tekneyi basıyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Yorumlara ben yazacağım. Çünkü siz kesin izlemeyeceksiniz bu kadar boş muhabbeti. Bir de bunu kullanacağım. Bakın geliyoruz. Teknemizi koyuyoruz ya. Koyduk ya tekneyi. Buraya geliyoruz. Bunu koyuyoruz. Sonra bakın kaldırıldı yelken tüyü diyor. Yelken tüyümüz var. Hadi şimdi açılıyoruz. Umarım Spino bizi yakalamaz. Hadi bakalım. Şöyle bakın ne kadar hızlı ya. Aa, ücretsiz hediye. Sülük kanı. Hayatımda hep sülük kanı olmak istemişimdir. Daha doğrusu sülük kanı sahibi olmak istemişimdir. Yani böyle hızlandırıyor bizi. Bakın rüz-, em, yağmuru arkamıza alıyoruz. Biz daha hızlıyız. La, karaya çarpacağız kaptan. Tamam. Biz bence videoyu yavaştan bitirmeliyim. Umarım bir öcü çıkıp beni öldürmez. Sen öcü müsün? Artık a neyse. La heh, şurada. Tamam. Yatak yapıp vallahi videoyu bırakacağım. Sizi de bıktırdım. Ay. Çok korktum bu arada. Neden korktuğumu sorgulamayın. Boşuna bir şey söyledim. Bu videoda da ne kadar çok kendimi gömdüm ya.
Yatak yapamıyorsam şey yapacağım. Uyku tulumu. Yatak boş ver ya, zor iş. Arkadaşlar hiç kasılmayacağım. Birlikte kasılacağız. O videoyu da yarın atacağım. Uyu, direkt uyuduğum yerden videoyu göstereceğim. Bay bay. La. Bay bay.